Pekala Bay Shiv, artık gidelim.
Geldiğiniz için teşekkür ederim efendim.
Bayan Anandi, tanıştığımıza sevindim. Önerilerinizi kendi bakanlığıma ileteceğim. Ve eminim yakında onay vereceklerdir. Bir problem olacağını sanmam.
Teşekkür ederim.
Toplantı başarılı geçti. Çalışmalarınızdan çok etkilendi. Yağmurun hemen duracağını sanmam. İsterseniz evinize bırakabilirim.
Hayır. Amcam beni almaya gelecek. Şu ana dek gelmesi gerekirdi. Ne oldu bilmiyorum. Amcam arıyor. Evet amca.
Hey Anandi, toplantı bitti mi?
Evet bitti. Ben de seni bekliyordum.
Oo, sahi mi? E, dinle, burada bir sorun çıktı.
Ne oldu?
Araba bir anda duruverdi. Sanırım motorda sorun var. Arabayı tamirciye götürmeliyim. Oraya gelmem biraz zaman alabilir. E, dinle canım. E, acaba eve yalnız dönebilir misin?
Tamam amca. Ben yalnız dönerim.
E, dur biraz ha, Shiv orada mı?
Evet.
E, öyleyse seni Shiv bıraksın. Telefonu ona ver, ondan rica ederim.
Hayır amca. Ondan ben de rica edebilirim.
E, evet, sanırım böyle daha iyi olur. Eve Shiv bıraksın, yalnız dönme. Anladın mı? Tamam, yağmur yağıyor.
Tamam. Yalnız dönmeyeceğim. Hiç merak etme sen.
Ha, tamam öyleyse.
Kadınlar cenazenin peşinden gitmezler.
Anandi. Baba. Annem için bir şey yapamadım. Hiçbir şey yapmama izin vermedi. Ama yalvarırım, anneme veda etmeme izin ver. Beni de götür baba. Beni de götür lütfen.
Canım.
Bu kız delirmiş olmalı. Kadınlar cenazenin peşinden gitmezler.
Köyümüzde bugüne kadar olmadı, bundan sonra da olmayacak.
Babacığım.
Acaba onu aramalı mıyım? Bilemiyorum. Bazen Anandi'nin gözü yaşlı yüzü gözlerimin önüne geliyor. Halbuki önceki gün ne kadar da mutluydu. Ona hep böyle gülümse demiştim. Şimdi hiç olmadığı kadar üzülüyor olmalı, evet. Annesini kim bilir ne kadar özlüyordur. Keşke onun acısını birazcık olsun hafifletebilseydim.
Efendim Shiv.
Anandi, sen iyi misin?
Evet.
Ben her şey yolunda mı diye sormak istemiştim sadece. Sen ve baban için yani. Bu onun için de zor bir zaman olmalı.
Hepimiz toparlanmaya çalışıyoruz işte. Ama bunu yapmak hiç de öyle kolay değil. Bazen bana öyle geliyor ki Bunu atlatabilecek miyiz? Bilemiyorum doğrusu. Yarın evde onun için bir anma töreni düzenleyeceğiz. Sonra törenin hemen ardından ilk fırsatta babam ve ben Haridvar'a doğru yola çıkacağız. Tören için.
Ben de gelebilir miyim sizinle?
Hayır, olmaz. Yanlış anlama lütfen. Yolculuğun bu son ayağında sadece, sadece üçümüz olalım istiyorum. Ben, annem ve babam. Çünkü ondan sonra babamla ben bir daha annemle bir arada olamayacağız. Son görevimi yerine getirmeliyim.
Peki. Bu hislerine saygı duyuyorum. Ama Anandi, sakın bana verdiğin o güzel sözü unutma. Yardım edebileceğim bir şey olursa eğer, bana haber vereceksin.
Tamam, veririm.
Tamam. Hoşça kal. Girin.
Efendim, kız kardeşimi evlendirdik ve size de tatlı getirdim.
Tebrik ederim.
Sağ olun efendim. Almaz mısınız? Calebi tatlısı.
Teşekkür ederim. Alın bakalım, size calebi getirdim. Hepiniz için.
Hayırdır?
Mutluluğu kutlamak için bundan daha iyi ne olabilir ki?
Hayır. Ben artık Celebi sevmiyorum.
Bundan sonra böyle tatlılar hep Anandi ile yenecek.
Acını paylaşacak birini ararsan ben buradayım. Acının ne kadar büyük olduğunu tahmin edebiliyorum Anandi. Eğer buraya gelmeseydim nedenini de anlayamazdım.
Babaannemin sizden istediği şeyi yapın Kaymakam Bey. En kısa zamanda ailenizle konuşun. Lütfen benimle evlenin.
Dinle. İstersen şimdilik bunu unutalım. Evlilik bekleyebilir Anandi.
Lütfen bunu söylemeyin Kaymakam Bey. Anneme verdiğim sözü yerine getirmeliyim. Bunu siz de biliyorsunuz. Sizinle bu yüzden evleneceğim. Anneme bu konuda söz verdiğim için. Kalbimden geçenlerin ya da düşüncelerimin sizinle yapacağım bu evlilikle hiçbir alakası yok.
Anandi bak. Annene verdiğin söze saygım var. Ama bir şey söylemek isterim. Hayatımızla ilgili büyük kararlar bu şekilde verilmez. Bu yanlış olur. Bence beklememiz daha doğru. Bu kararını kalbinle de benimsediğin zaman devam ederiz. Aksi takdirde ben sana baskı yapmayacağım Anandi.
Size yalvarıyorum Kaymakam Bey, böyle konuşmayın lütfen. Bu sadece benim kararım olsaydı muhtemelen teklifinizi asla kabul etmezdim. Ama biliyorum.
Annem şu anda kızının gelin olmasını bekliyor olmalı. Bunu yapmak zorundayım. Belki bu yapacağım evlilik acılarımı biraz olsun dindirir. Annemin ölümü için belki artık kendimi suçlamam. Bu yüzden öyle söylemeyin lütfen. Bu evlilik artık beklememeli, yoksa asla gerçekleşmez.
Dinle. Beni çok yanlış anladın. Eğer benimle evlenirsen Anandi, eğer benim karım olursan, bu beni her şeyden çok mutlu edecek. Senin için endişeliyim. Sonradan pişman olabileceğin önemli bir kararı şimdiki duygularından etkilenerek alman doğru değil. Bu evlilik omuzlarında bir yük olur.
Annemin son arzusunu yerine getireceğim. Bunu yapmam beni oldukça rahatlatacak. O halde bu evlilik nasıl büyük olabilir ki? Ve şunu da biliyorum. Bunu yaptığımda annemin ruhu huzur bulacak. Ben de son nefesimi verene dek annemi hiç unutmayacağım. Vicdan azabım azalacak. Lütfen Kaymakam Bey. Lütfen benimle evlenin.
Tamam.
Anandi?
Babacığım, bu çamura düştüğümde bana yardım eden kız.
Ne oldu size? O yaramaz çocuklar size de mi şaka yaptılar ha?
Hayır. Aslında ayağım kaydı ve düştüm.
Bugün düşmen şart mıydı? Gel. Benimle içeri gel. Çabuk çabuk.
Kızınız çok cesur bir Bay Byron. Aslında ben de köylü çocukların gerdikleri ip yüzünden kendimi çamurda buldum. İşte o zaman kızınız onlara çok iyi bir ders verdi. Çok iyi bir kız.
Bu yüzden pek gücüm de yoktu. <laughs> Bay Babu da benimle gelmişti.
Bay Babu kim?
Bay Babu mu? Ee, Bay Babu aslında Kişor'un oğullarından biridir. Agra'da şekerci dükkanı var.
Babacığım, Anandi geliyor.
Acaba az önce dışarıdan gelen kız bu mu? Yani gerçekten o mu? Ee, yoksa başka bir kızla yer mi değişti?
<laughs> Hayır, az önceki kız. Şimdi güzelliği ortaya çıktı.
Sağ ol kızım. Tanrı sana mutluluk versin.
Sağ ol.
Kızım, çok güzel görünüyorsun. Gel yanıma otur.
Kesariya Balamu avo.